Dabbetül Arz'la Deccal'in münasebeti nedir?
Farklı şeyler.
Dabbetül Arz yerin altına çıkacak zaten.
Dabbetül Arz Mekke'deki kayadan, Eccad tarafından bir rivayet Safa'nın altından.
Ecadaş'a diktiler, nereden çıkacak?
O çıkacağı zamanı geldi mi öyle devirirler
Oteli
O üstündeki
ki.
Zemzem Towers'ı
şey kalmaz. Zemzem Towers kalmaz vallahi.
Öyle devirirler ki.
gidecek yani, gidecek yani Zemzem Towers.
Hepsi gidecek canım.
İnşallah. Şey çıkarken de
Hepsi gidecek. Kıyamete yakın oradan Dabbetül Arz'ın kuvvetli rivayetler Safa tarafıdır, Eccad tarafıdır.
hangisi daha kötü?
Dabbetül Arz'da sorun yok canım. Dabbetül Arz diyor ki ve idâ veka'al kavlu aleyhim ayette.
O iş yapmak için çıkacak o.
Yok, karar günü geldiğinde ehracnâ lehum dâbbeten minel arz. Yerden bir mahluk çıkaracağım.
Evet.
Tükellimuhum.
Konuş.
Onlarla konuşacak. Ennen nâse kânû bi âyâtinâ lâ yuqinûn.
O Allah'ın görevlendirdiği birisi o.
İnsanlar Allah'ın ayetlerine inanmadıkları için damgalayacak. Kafiri damgalayacak o. Müslümana sıkıntısı yok.
Yani o görevli.
Dabbetül Arz Deccal mel'un milleti kafir edecek, kendine ilah diyecek.
Görevli o.
Ben Rabbim diyecek, taptıracak, harikuladelikler gösterecek.
Peki hocam Mehdi.
Şerrinden sığının buyuruyor. Onu çok önemli bir bela gelecek. Mehdi, işte bu Hazreti Mehdi. Bu kitabı yeni çıkarttık. Daha da piyasada yeni çıktı şu anda. Bunda 260 sayfa, 150 sayfa bunda var.
Pardon, affedersiniz yanlış sordum. Ters sordum, pardon. Mesih.
Mesih İsa Aleyhisselam demektir.
Evet.
İsa Aleyhisselam ikinci kat semada Miraç gecesi Efendimizle görüştüğü Buhari hadisinde 7 kat sema geçer.
Evet.
Öbür peygamberlerle ruhaniyetleri misal aleminde bedene temessül etmişti. İsa Aleyhisselam zaten haydır bizim itikadımıza göre. Öldürülmemiştir, asılmamıştır, diridir.
Diridir yani.
Ama kalktı Süleyman Aleyhisselam mesela dedi ki oksijen yok orada nasıl yaşıyor? Ya şimdi bu oksijene bağlarsak işi zaten ne cennet ne cehennem, o nerede bu nerede?
Belki de oksijen olan bir gezegene yolladı canım.
Yani şimdi bu iş bir din adamı böyle diyemez.
Diyemez.
Çünkü neden? Bu ayet hadiste sahihse inanırsın. Sahih değilse dersin ki zaten ayete haşa <laughs> sahih denmez de hadiste de hüküm ifade eden bir tevatür varsa buna inanmak zorundasın. Bunu inkar ettiğin zaman da bunun ayetten inkardan farkı kalmaz. Çünkü o zaman o da o kanaldan sahabeden geldi.
Yani Dan Brown ölmedi dedi, öldürülmedi dedi.
İsa Aleyhisselam ikinci kat semadadır.
Çarmıha gerilmedi dedi.
Yalnız İsa Aleyhisselam Hazreti Mehdi'yi bu kitap, Mehdi kitabı bunu şeye cevap yazdım.
Çarmıha gerilmedi dedi yani.
İşte ben Mehdi'yim diyenler, 100 hadis bana uyuyor falan diyenlere.
Adnan Hoca.
He işte ben ona cevap yazdım. Bir de iftira. İmam-ı Rabbani dedi ki bu yüzyılda gelecek. Bu kitabın kapağının arkası o zaman Mehdiliğini ilan etmiş 1028'de bir adam. İmam-ı Rabbani de diyor ki 1028 Hicri konuşuyoruz.
O kadar çok ki Mehdi, evet.
İmam-ı Rabbani binin başında geldi. Diyor ki şimdi diyor 28 sene geçti diyor. Ebu Davud hadisi var. İnnallâhe leyebas alâ ra'si külli miye sene. Her yüzün başında gönderecek diyor. Men yüceddidü liyâdmet emradine. Mücedditler yüzün başında gelir diyor. Başı demek ilk çeyrekle sınırlı. İlk çeyrekten sonra baş kalmaz. İmam Rabbani diyor ki bu dediğiniz adam diyor Mehdeviye fırkası Hindistan'da çıkmış. Bu dediğiniz adam diyor şu anda sene diyor 100 yılın başını 28 geçti. Daha bu yüzyılda gelmez.
Gelmez.
Çeyrek. Şimdi 1431.
Şu ana kadar gelmedi. Bu yüzyılda beklemesinler, milletin malını, mülkünü israf etmesinler. Bir tane şeyhin biri Filistin'de başı ilk çeyrektir.
Yani başına dediğiniz
25 senedir. Yüzün başı ilk çeyrektir.
eski takvime göre diyorsunuz.
Eski takvim can.
Evaili diyorsunuz siz mesela. Evahır dediğiniz sonu onu kastediyor.
Evvel. Ala rasi külli miye sene.
Aha.
Efendimiz buyurdu bunu. Ebu Davud hadisidir. Yüzün başı hicri hesap konuşuluyor.
Hayır, Türkçe tercümesi söylüyorum, evet.
Hicri hesapla.
Hicri hesap canım o. Yüz ona göre hesap ediliyor. Karn yani.
Ya Adnan Hoca o durumda olmuyor. O çünkü 1380'de doğmuştur.
Tutmuyor, evet.
Ya şimdi bir de burada yazıyor doğum yeri Medine olacak. Hadis sahih.
Medine mi olacak?
Kesin doğacağı yer Medine. Hasan'ın soyundan olacak. Şimdi o ben Seyit'im demeye başlamış.
Evet, öyle olmuş.
Şecere bulmuş. Buradan biat yeri Mekke'dir. Hacer-i Esved'le Yatsın'da okuyacağı hutbeye kadar hepsini kaynaklarıyla Buhari'nin şeyhinden kaynak verim. Nuaym İbni Hammad'ın kitabından. Buhari'nin şeyhi. Hani Buhari'den evvel yazı yoktu diyenlere de cevap olsun. Kitab-ül Fiteni var. Ondan sonra imamlık yeri Kudüs'tür. Gitsin Mescid-i Aksa'da imam olsun da bakalım görelim. Mescid-i Aksa fethedilecek. Orada imamlık yeri ora. Fetih yeri Roma. Hükümranlık yeri bütün alem, cihan.
Bir Amik muharebesi olacak şimdi o.
Amik Ovası'ndaki büyük savaş o Roma'dan önce tam Roma'yı fethedemeden oluyor.
Amik Ovası'ndaki Roma'dan önce o değil mi?
Yalnız burada hepsi yazılıyor. Orada 900 küsur bin Avrupa sancakları geliyor. Amik Ovası'nda büyük savaş vardır.
Bizim Hatay'daki Amik Ovası.
Evet, Halep tarafından doğru başlar. O orada. Neler olacağı hepsi orada yazılıyor. Şimdi o arada Hazreti Mehdi Roma'da falan 7 sene oralarda da İslam'ı yayıp da hakimiyeti kurarken Deccal çıktı. Haberini aldı. Deccal herkes bekliyor. Bütün hadislerle bekliyor. Deccal çıktı haberini alınca arkadan Müslümanlar perişan olacak Şam tarafı yani. O zaman Araplar az olacak diyor Efendimiz. Vel Arabu yevmeydin kalil ve culluhum bi beytil makdis. Toptanı Kudüs tarafında toplanacak. Mehdi kalkıyor, şeye geliyor. Dönüyorlar Deccal çıkmış diye. Bir kere bir yanlış haber var. İkincisi de hakikaten çıkmış oluyor İspahan'da. Bu sefer bunlar Kudüs'e sığınıyorlar. Yani merkezi kurtaralım diye. Deccal çıktığı zaman her yeri Mekke Medine hariç çiğneyecektir. 40 gün kadar bir zaman ama bir kuvvet verilmiş ona. Neler yapacak, neler yapacak. Bir tane adamı diyor, bu Müslüm hadisinde var. Adam, Efendimiz anlatıyor onu. Bir adama diyecek ki, milleti toplayacak diyecek. Bak şimdi ben bunu öldüreceğim. Sonra dirilteceğim, o hala benim Rabbim olduğuna inanmayacak diyor. Adamı kestiriyor ki hala benim Rabbim olduğuna inanmayacak diyor. Adamı kestiriyor, iki parçaya ayırıyor. Ondan sonra diriltiyor. Şimdi inandın mı ben sana? Şimdi daha iyi inandım Deccal olduğuna diyor o zat. Niye diyor? Hadiste bildirilmişti bunu da yapacağım da ondan deyince bu Hızır Aleyhisselam olduğunu şerhler söylüyor. Bu Hızır Aleyhisselam başına geliyor. Bütün teferruatı var. Mehdi'yi de sıkıştırınca Kudüs'te Erzak giriş çıkış tıkanıyor. Ve bitmek üzere Mehdi. İslam yani merkez bitmek üzere.
Yani İsa. Yani İsa.
Yok. Mehdi başka.
Ha Mehdi pardon. Mehdi pardon. Mesih ile karıştırdım.
Mehdi doğacak daha sonra. Mehdi illa bir yüz başında Mekke'de çıkacak. Bu sonraki iş. Daha var da bir daha yüzyılda olabilir. Yani yüzyılın başında çıkışına denk gelir. Biz şu anda diyelim ki 30 sene sonra doğsa bir dahaki yüzyılın başında, 1500'ün başında 40 yaşında olur.
Peki bu Deccal çıktığında dünyada güneş batıdan doğuyor, doğudan mı batıdan mı doğuyor?
Yok, daha batıdan doğma yok.
Ama daha ha. Ondan önce çıkacak.
O tövbe kapısı kapanma dönemi. Artık şeytanın da işi bitiyor. O son.
Ha o sonra.
Şimdi bu noktada ne olacak? İsa Aleyhisselam Şam'da Emevi Camisi'nde, bu hadis Müslim'de de var. Fenzil İsa ibn Meryem şarkıye Dimeşk indel minaretil beyza. Beyaz minarede doğu tarafı Emevi Camisi'nin o minareye inecek. Oradan camide namazı kıldıracak, hutbe okuyacak. Yahudiler, Hristiyanlar herkes gelecek. Bizdendir diye.
Hocam o hadisle nasıl geçiyor? Çünkü o zaman Emevi Camii yok.
Yok o sırada.
Ne zaman?
Hadis.
Hadiste Emevi Camisi demiyor. Biz şimdiki adresi veriyoruz.
Damaş
Şarkıye Dimeşk diyor. Dimeşk'ın doğu tarafında diyor. Şam merkezinin doğu
Şam'ın
Dimeşk dediği Şam.
tarafında.
doğusunda.
Dimeşk'ın, Damaskus mu ne diyorlar işte.
Doğusunda.
Şam'ın doğu tarafında. İndel minaretil beyza diyor. Emevi Camisi demiyor.
Abi Beyaz Minare'den. Beyaz
Beyaz minare diyor.
Beyaz Minare diyor.
Minare'den.
Şimdi orada bir de beyaz minare var.
Var, var.
Emevi'nin haricinde, şehir kapısında.
Evet, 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 evet.
İleride o beyaz minare.
Evet.
Oraya indikten sonra Yahudi...
Yalnız orada şey var. Hazreti Zeynep'in mezarı var. O da beyaz minare.
Seyyide Zeynep.
Yok, o beyaz minare değil. Beyaz minare...
Kapalı çarşı var ya orada bir kapalı çarşıya benzer.
Aha.
Şimdi Emevi Camisi'nin çarşının önce bir kısadır boyu da.
Onun ucunda var bir minare. Beyaz. Evet, evet. Çarşının orada.
Boyu kısadır, beyaz minare var. Yani o doğu cihetinde bir beyaz minare olacak diyor o zaman. Oraya inecek. Ondan sonra orada Yahudiler, Hristiyanlar çoğu Müslüman olacak. Yani onun yettehidül milel kulluha. Dinler teke inecek. İsa Aleyhisselam ümmet olarak gelecek. Bak peygamber olarak gelmeyecek. 12 bin peygamberin duası var. Ahir zaman ümmetine ümmet olsak peygamberine diye. Bu şerefe ermek için gelecek de bu İsa Aleyhisselam'ın yeniden peygamber olması anlamına gelmez. Nübüvvet dönemi bitmiştir.
Bitmiş.
İslam'ı yerleştirmek için gelecek. Şimdi bu diyalogçular diyorlar ki ha yardımcı vekil.
Yani Hazreti Muhammed'e yardımcı olarak gelecek.
Hatta Mehdi imam olacak bu ümmetin şerefinden. Şimdi öğlende oraya gelecek, ikindi arası.
İsa imam olarak gelecek yani.
İsa gelecek, ikindi de Emevi Camisi'ne kendi kıldıracak. Mehdi yok orada. Oradan millet inandı, bütün millet iman edecek. Hepsini tarif ediyor. Takkesini, bütün şeklini tarif ediyor. İsa budur diyor. Ondan sonra gelecek Mehdi sabah namazına anca geliyor Kudüs'e. Kudüs'te sabah kâmet getirilirken Hazreti Mehdi imam olacak ama muhasara altında Deccal'dan. O zaman girecek içeri. Girince saflar açılacak, o geldi diye mihraba kadar geçecek. Hazreti Mehdi geri gelince bu Deccal Lüt kapısı,
Bu arada Deccal nerede?
Kuşatıyor.
Dimeşk'ın Şam'da Lüt kapısı var. Hala o kapı Lüt kapısında. Mevzi Lüt kapısı.
Hadiste o da geçiyor. Onun üzerine İsa Aleyhisselam diyecek ki fe inne aleke kıymet. Kâmet senin için getirildi. Tekaddem sen kıldır diyecek. İsa Aleyhisselam yeni bir peygamber olarak gelmediğini göstermek için Mehdi'nin cemaatine İmam Mehdi olacak, o cemaat olacak. Çünkü Efendimizin vekili o zaman Mehdi'dir. Ehli Beyt'ten o zaten, o zat Efendimizin torunudur. Hazreti Hasan'ın soyu olması kuvvetli ihtimal. Hasan ki terk etti halifeliği Muaviye'ye bir fedakarlık yaptı. Efendimiz onu haber vermişti Buhari hadisinde. Hutbeden onu sırtına alırdı. Küçük gelirdi, bazen sırtına geçerdi hutbede. İnne ibni hâzâ seyyidün. Bu oğlum seyittir dedi. لَعَلَّ en yuslaha bi beyne fiyeteyni azîmeteyni minel müslimin. İki büyük Müslüman grubu birbirine girecek. Bu çocuk halifeliği terk ederek ıslah edecek. Kanı durduracak bu yavrum demişti Hasan için. Onun için o terk ettiği için onun torunlarından gelecek o. Dünya hakimiyetinin vaat edildiği. Ehl-i Beyt'ten yani. Bu zat dünyayı adaletle dolduracak. Şimdi İsa Aleyhisselam ondan sonra hemen namaz biter bitmez Deccal'ı gösterin bana diyecek. Lüt kapısına yönelecek. Deccal onu gördüğü zaman tuz suda eridiği gibi erimeye başlayacak. Kendiliğinden direkt erimeye başlayacak ve yok olmuyor.
Yok olacak.
Diyecek ki namaz kılacağım, namaz kılacağım, kıyamet getirin bilmem ne bir numaralar yapacak. Evvelce zaten ben peygamberim diye çıkacak Deccal. Sonra Rabbim diyecek. Bu noktada İsa Aleyhisselam diyecek ki benim bir mızrağıyla ince kesin. Ben sana bir darbem var, ben seni öldürmeden öyle kendi kendine bırakmam. Ne namazı? Rabbin de kime kılıyorsun diyecek. Ondan sonra onu geberteceği kesindir. Mütevatir hadistir. Ehl-i sünnetin.
İsa intikamını alacak yani.
İsa Aleyhisselam onu öldürecek.
Peki bu Barnabas İncil'i nedir?
7 sene, şunu bitirelim.
Tamam.
7 sene Mehdi yaşayacak ondan sonra. Beraber hareket edecekler. 7 sene sonra diyor dünyada bir tane kafir yok. Ama o anlatıyor hadisleri, dinli. Bu Mehdi kitabında da, bu kasette de onlar var. Deccal'da o kadar olmaz. Bu Mehdi kitabının CD'sinde de çok. Yani dünyada ölümler olmayacak. Ömürler uzanacak. Bir nar, efendim koca şey gibi, deve gibi. Ya çok mahsuller, ürünler, bereketler, dünya acayip bollaşacak.
Bolluk dönemi gelecek yani.
Ondan sonra 7 sene beraberlikleri var. Mehdi çıktıktan 40 sene sonra İsa Aleyhisselam'la beraberliği 7 sene.
Mehdi ile İsa arkadaş olacaklar yani.
Arkadaş olacaklar. Yalnız beraber istişare hareket edecekler. Zaten Mehdi'ye özel takviye gelecek. Mezhepleri de kaldıracak. Çünkü direkt Resulullah'ın halifesidir. Hüküm ona aittir. Artık Resulullah mezheplerde kalmayacak.
Mezhep falan kalmayacak.
Hocalar çok düşman olacak diyor. Medine'deki en büyük alim bu dinimizi kaldırıyor diyecek diyor. Onu da öldürtecek diyor. Yani Muhittin Arabi diyor ki Fütuhat'ta en büyük düşmanı fıkıhçılar olacak. Çünkü dinimiz gidiyor, mezhebimiz gidiyor. Ya o zaman Resulullah haber verdi bunu. Bu geldi mi bu bitti. Yani sen bunu sürdüremezsin ki bu riyaset için yani. Makam mevkim gitmesin hesabına. Ama yapacaklar bunu. Bunlar hep hadislerde haber veriyor. 7 sene sonra vefat edecek. Mehdi'nin cenazesini İsa Aleyhisselam kıldıracak. Ölecek o. İsa Aleyhisselam 40 sene kalıyor. 7 sene Mehdi ile beraber. Ondan sonra ne kalır? 33 mü? 33 sene sonra İsa Aleyhisselam da vefat edecek. Evlenecek bir kabileden, çocuğu olacak. Daha dünya peygamber çocuğu görecek.
Öyle mi?
Hatta o dönem peygamber vasfıyla değil.
Değil ama.
Neticede